Pardon, Deniz Akça burada mı oturuyor?
Kim arıyor? Bu Özgür Çevik değil mi ya? Sen o pörtlek gözlü olansın değil mi lan? O parlak oğlanı ayrı döveceğim, seni ayrı döveceğim lan! Aradığınız kişi şu an pirelerle dans etmektedir. Ben bir mesajınız varsa alayım.
Evladım satılmıyor diyorum, niye anlamıyorsun?
Hani kıracaktın lan sen bunu?
Satılacak Yalçın abi, satılacak yani, daha dün bir, bugün iki yani.
Daha okulda ilk senen Aslı. Nerede olay orada sen.
Ya niye kimse inanmıyor bana? Çalışacağım diyorum.
Yeter ulan, yakıyorum limiti.
Kavak Yelleri yeni bölümüyle Perşembe akşamı Kanal D'de.
Beş derken beş...
beş bin euro.
Ha?